Bir bakış, bir kelime, bir yanlış anlaşılma. Jane Austen'in Gurur ve Önyargı kitabında, aşkın ve gururun harmanlandığı bir dünyada, kaderin oyunları sizi bekliyor. Gurur ve gösteriş farklı şeyler ama sık sık aynı anlamda kullanılıyorlar. İnsan gösteriş düşkünü olmadan gururlu olabilir. Gurur daha çok kendimizle ilgili görüşümüze bağlıdır. Gösteriş ise bizim hakkımızda başkalarına ne düşündürtmek istediğimize. Hiçbir şey alçakgönüllü bir görünümden daha yanıltıcı olamaz. Kibir ve gururu dize getirebilecek tek gerçek de aşktır. Aşk, her şeyi affedebilir. Bu kitap için ne düşünüyorsunuz yorumlarda paylaşın. Beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Bir dakikada bir kitap.